Dostlar, sınav adına en bela konular Türkçe adına bilirsiniz paragraf, matematik adına da problem konusudur. Sevgili Mikail hocamla birlikte sizin için bir araya gelerek paragraf ve problem konusuyla ilgili sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağız. Problemsiz paragraf başlığı altında sizlerle birlikte 1+1, 2+2, 3+3 şeklinde sorular çözeceğiz. Size bu soruların çözüm tekniklerini, yöntemlerini anlatacağız. Haydi ben sorularımı çağırıyorum. Sen de beğen tuşuna bas. Soru çözümüne başlayalım. Evet dostlar, notlarımız da geldi. Problemsiz paragraf. Tabi burada siz vurgusunu özellikle yapıyoruz. Çünkü özne her zaman sizsiniz. Biz tabii ki elimizden geleni yapacağız. Tecrübelerimizi sizlerle paylaşacağız. Bu soruların çözüm tekniklerini size anlatacağız. Ama özne sizsiniz, unutmayın. Sizin çabanız, sizin azim ve kararlılığınız başarıyı getirecektir. Haydi bakalım. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Evet, klasik bir akış bozma sorusu. Kıymetli dostlarım, akış bozma sorularında bu soruların hazırlanış yöntemi her şeyden önce düşüncenin akışını tespit etmekle alakalıdır. Şöyle bunu oklarla gösterecek olursak, düşünceye bir giriş yapılmıştır. Düşünce devam ettiriliyordur. Düşüncenin akışı bir yerde bozulur. Düşüncenin akışının bozulduğu yere çok dikkat edin. Düşüncenin akışının bozulduğu yerden sonra düşünce bu doğrultuda mı devam eder yoksa kaldığı yerden mi devam eder? Bunu iyi tespit etmemiz lazım. Akış bozma sorularında kıymetli dostlarım, düşüncenin akışının bozulduğu yerden sonraki ifade bir önceki ifadenin mutlaka devamıdır. Akışı bozan tek bir cümledir. Unutmayın. Hocam bu ne demek oluyor o zaman? Bu şu demek oluyor. Paragrafı okudun, okudun, bir yerde akışın bozulduğunu, farklı bir konudan bahsedildiğini, yeni bir konuya geçildiğini fark ettin. Atıyorum ikinci cümle. Eğer ikinci cümle cevapsa üçüncü cümle birinci cümlenin devamı olmak zorundadır. Bunu mutlaka test etmen gerekir. Ve şunu unutmayın, akış bozan cümle genellikle giriş cümlesi ifadesi taşır. Ama her zaman böyle midir? Hayır. ÖSYM son 3 yılda sorduğu soruların 2 tanesinde akış bozan cümleyi bağlayıcı ögeyle başlattı. Mesela benim hatırladığım sorulardan bir tanesinde akış bozan cümle bununla birlikte ifadesiyle başlıyordu. Bir giriş cümlesi bununla birlikte diye başlayabilir mi? Elbette başlayamaz. Ha, En sağlam tekniğimiz burada, bizi asla yanıltmayacak tekniğimiz, şüphelendiğimiz cümleyi paragraftan çıkaracağız. Diğer cümleler birbirinin devamı mı değil mi bunu kontrol ederek cevaba ulaşacağız. Evet, karşımızda güzel bir soru var. Bu soruyu yapay zeka ile birlikte oturduk hazırladık. Sağ olsun bana yardımcı oldu. Yapay zeka ile hazırlanmış bir sorudur dostlarım. Haydi bakalım. Modern çağda teknolojinin hızla ilerlemesiyle birlikte insanlar artık hayatlarını daha kolay ve verimli bir şekilde yönetebilecekleri pek çok araca sahip olunca bu durum hem iş dünyasında hem de günlük yaşamda devrim niteliğinde değişikliklere sebep olmuştur. Özellikle internetin yaygınlaşmasıyla bireylerin öğrenme, çalışma ve sosyalleşme yöntemleri kökten değişmiş. Bu sayede dünya genelinde insanlar birbirleriyle anında iletişim kurabilir hale gelmiştir. Evet, dikkat ederseniz ikinci cümle birinci cümlenin devamı, özellikle diyerek ikiyi bire bağladı. Devam edelim. İletişim, bireyler arasında düşüncelerin, duyguların, bilgilerin ve fikirlerin sözlü ve yazılı ifadeler, beden dili, jestler, mimikler ve çeşitli medya araçları aracılığıyla paylaşılması süreci olup, bu süreçte mesajların etkili bir şekilde iletilmesi, anlaşılması ve geri bildirimlerin alınması, sosyal ilişkilerin güçlendirilmesi ve toplumsal bağların kurulması açısından hayati bir rol oynamaktadır. Evet. Üçüncü cümlede dikkat ederseniz, evet şurada en son iletişime vurgu yaptı ama üçüncü cümlede iletişimin tanımı yapıldı ve iletişimin neyi ifade ettiğinden bahsedildi. Birazcık böyle düşünce sanki saptı gibi. Ama bir devam edelim. Ancak bu hızlı değişim ve sürekli bağlantılı olma hali, hızlı değişim ve sürekli bağlantılı olma hali. Bundan en son ikinci cümlede bahsetmişti. Devam edelim. Aynı zamanda insanlar üzerinde baskı yaratmış ve dijital çağın getirdiği yeni zorluklarla başa çıkmak için yeni beceriler geliştirmeyi zorunlu kılmıştır. Bu nedenle dijital okuryazarlık ve siber güvenlik gibi kavramlar günümüz toplumunun önemli bileşenleri haline gelmiştir. Teknolojiyle bu kadar iç içe yaşarken diyerek bak 5'i de 4'e bağladı, dikkat edin. Hem fırsatları hem de riskleri doğru bir şekilde değerlendirmek ve bilinçli bir şekilde hareket etmek bireylerin ve toplumların gelecekte de başarılı ve sürdürülebilir bir şekilde var olmalarını sağlayacaktır. Kıymetli dostlarım, paragrafın bütününde modern çağ, modern çağla birlikte iletişim biçimlerinin değişmesi ve internetin devreye girmesi, internetin devreye girmesiyle birçok yararlı unsurla birlikte birçok zararlı unsurun da hayatımıza girmiş olması, bu noktada bizim iyi şeylerden faydalanırken kötü şeylere de dikkat etmemiz gerektiğini öğrenmemiz gerektiği anlatılıyor.
Oysa üçüncü cümlede dikkat ederseniz iletişimin ne olduğu, nasıl bir rol üstlendiğinden bahsedildi. Ve düşüncenin akışı üçüncü cümlede bozuldu. Biz ne demiştik? Dördüncü cümle mutlaka ikinci cümlenin devamı olacak. Aslında siz bunu fark ettiniz. Ama yine de isterseniz şöyle 2 ile 4'ü arka arkaya bir okuyalım. Özellikle internetin yaygınlaşmasıyla bireylerin öğrenme, çalışma ve sosyalleşme yöntemleri kökten değişmiş. Bu sayede dünya genelinde insanlar birbirleriyle anında iletişim kurabilir hale gelmişlerdir. İnsanlar birbirleriyle etkileşim içerisine giriyorlar bak. Ancak bu hızlı değişim, değil mi? Oradaki yukarıda değişimlerden bahsetmişti, yaygınlaşmadan falan ve sürekli bağlantılı olma hali, insanlarla etkileşim, iletişim içinde olma hali aynı zamanda insanlar üzerinde baskı yaratmış ve dijital çağın getirdiği yeni zorluklarla başa çıkmak için yeni beceriler geliştirmeyi zorunlu kılmıştır. Bu nedenle dijital okur yazarlık ve siber güvenlik gibi kavramlar günümüz toplumunun önemli bileşenleri haline gelmiştir diyerek 5. cümlede zaten dikkat edilmesi gereken şeylerden bahsetti. Dikkat edin kıymetli dostlarım, dördüncü cümle, ikinci cümlenin devamı, üçüncü cümlede düşüncenin akışı bozuldu. Haliyle cevabımız C seçeneği olacaktır. Evet kıymetli dostlarım, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. Ben sözü burada bırakıyorum ve sözü değerli kıymetli üstad Mikail Hoca'ya bırakıyorum. Sizi onunla baş başa bırakıyorum. Sizinle birlikte güzel bir problem sorusu çözecek. Tekrar teşekkür ederim. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.
Eyüp Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık. Arkadaşlar çok güzel bir paragraf sorusunu Eyüp Hocam'ın güzel anlatımıyla dinlediniz. Şimdi size çok güzel bir sayı problemi çözeceğim. Dikkatlice dinleyin beni. Bir iş yerinde işçilere verilecek ücret için iki farklı ödeme şekli vardır. İşçiler günde 8 saatten fazla çalışmaktadır. Birinci ödeme şekli günlük 8 saat için sabit 120 TL. 8 saatten sonraki her bir dakika için 10 kuruş. İkinci ödeme şekli günlük 100 dakika için 12 TL, 100 dakikanın üzerindeki her bir dakika için 20 kuruştur. Bir günde T dakika çalışan biri iki durumda da aynı parayı alacağına göre T kaç olmalıdır demiş. Arkadaşlar öncelikle birinci ödemeye bir bakalım. Birinci ödemede bizim 120 lira sabit ücretimiz var. Ve biz arkadaşlar T dakika çalışıyoruz. 8 saatin üzerindekiler için her bir dakika için arkadaşlar 10 kuruş alıyoruz. Peki 8 saat demek kaç dakika demektir? 8 saat demek arkadaşlar 1 saat 60 dakika ise 8 saat 480 dakika yapar. Peki biz T dakika çalışmıştık günde. Bu T dakikadan 480'i çıkartalım. Yani sabit ücret almak için harcadığımız süreyi çıkaralım. Geriye kalan yani 8 saatin üstünde kalanların her biri için 10 kuruş alacağız her bir dakika için. Bakın peki 1 kuruş arkadaşlar 10 kuruş demek kaç lira demektir? Biliyorsunuz ki 100 kuruş, 100 kuruş arkadaşlar 1 TL'dir. Peki 10 kuruş nedir arkadaşlar? 10 kuruş tabii ki 1 TL'nin 10'da biridir. 1 bölü 10 TL'dir. Anlaşıldı mı? Onun için bunu 1 bölü 10 ile çarpıyoruz. Peki ikinci ödemeye bakalım arkadaşlar. İkinci ödemede ise ben 100 dakika için 12 lira alıyorum. Sabit 12 lirayı ekledim. Ve ben günde T dakika çalışmıştım. Bu T dakikadan bu sabit ücret aldığım 100 dakikayı çıkaracağım. Ve her bir dakika için 20 kuruş. Peki 20 kuruş ne demektir arkadaşlar? 20 kuruş da bakın 100 kuruşun 5'te biri olduğu için 1 liranın 5'te biridir. 1 bölü 5 TL'dir diyeceğiz. Tamam mı? Bunu da 1 bölü 5 ile çarpacağım. İşte bu ikisi birbirine eşit olacakmış. Peki arkadaşlar şöyle yapalım. Şimdi diyelim ki bu 1 bölü 10'u içeriye dağıttım takdirde şöyle olur bakın. 1 bölü 10 içeriye dağıttım. 120 artı T bölü 10 eksi 480 ile 1 bölü 10'u çarparsanız 48 yapar. 120 eksi 48 arkadaşlar 72 yapacaktır. Bu da ne yapar? 72. 72 artı T bölü 10 yapar. Peki şuna gelelim arkadaşlar. Burada da 12 artı T bölü 5 eksi 20 olacaktır. Ve burası da T bölü 5 eksi 8 olur. Çünkü yüzde 1 bölü 5'i çarptığınız takdirde 20 yapar arkadaşlar. 12'den 20'yi çıkardığınız takdirde ne olacaktır? Eksi 8 olacaktır. Yani buradan T bölü 5 eksi 8 olur. İşte bu ikisi birbirine eşit olmalıymış. Tamam, eşit diyelim. O zaman diyorum ki 72 artı T bölü 10 eşittir T bölü 5 eksi 8. Bu eksi 8'i sol tarafa 72'nin yanına atarsak 80 olur sol taraf. T bölü 5'in yanına da bu T bölü 10'a atalım. T bölü 5 eksi T bölü 10 olsun. Bunu 2 ile genişletelim. 2T'den T çıktı. T bölü 10 oldu burası. T bölü 10. 10'u karşı tarafa atarsam T eşittir 800 yapar. Yani buradaki 10 80'in yanına çarpma olarak geçti ve T buradan 800 yaptı. Cevabınız 800'dür. Arkadaşlar görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bu serimiz devam edecek. Eyüp Hocam'la ben sizlere çok güzel sorular çözeceğiz. Problem ve paragraf olmak üzere arkadaşlar 1-1 olarak başladık. 2-2, 3-3 olarak devam edeceğiz tabii ki. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, takip etmeyi